Zeynep'e açılmanın doğru zaman olduğunu nasıl anlayacaksın?
Bilmiyorum ki. Yani bunu yapabilmem için, bu cesareti gösterebilmem için bir işaret lazım bana. Ah. Ah. Gel.
İlaç saati. Terledin mi sen? Hii, ateşin var.
Var mı?
Dur bir ölçeyim.
Zeynep, gerek yok, telaş etme. İyiyim ben.
Nasıl iyisin, boncuk boncuk terlemişsin işte. İlaçlarını versek düzelir mi acaba?
Aslında iyi hissediyorum kendimi. Yani biraz serin gibi hava, o kadar.
Ateşin var da ondan. Yüksek işte. Yükselir tabii. Çekmişsin şunu boğazına kadar. Ver.
Üşüyorum Zeynep, bırak.
Halil bırakır mısın şunu?
Asıl sen bırak, iyiyim dedim.
Allah Allah, daha ince bir şey getireceğim. Düşmez böyle ateşin.
Gerek yok, düşer.
Çocukluk ediyorsun ama.
Etmiyorum.
İyi misin? Canını acıttın mı?
Mümkün değil. Sen benim canımı acıtmazsın. Sen bana sadece şifa olursun.
Evet. Ateşi düşmezse getirelim mi? Tamamdır, teşekkürler. İyi akşamlar.
Ne diyor doktor? Ölecek miymişim?
O nasıl laf öyle?
Tamam, şaka yaptım ya, kızma.
Ee, o zaman bir süre daha buradasın.
Öyle görünüyor.
Battaniyeyi üstüme çekmeme izin var mı o zaman?
Hayır, aklından bile geçirme.
Sabaha kadar başımda mı bekleyeceksin yani?
Ateşin düşene kadar işte.
İnşallah hiç düşmez.
Bir şey mi dedin? Duyamadım.
E, yok. Ee, ne yapsak, bir film falan mı izlesek acaba?
Ee, <clears throat> doktor dinlensin dedi, olmaz.
İyi de film izlerken yorulmam herhalde.
E tamam madem istiyorsun.
İyi. Şurada bilgisayarım var, verirsen izleyebiliriz bence.
<clears throat> Söyle bakalım, ne izlemek istersin?
Bilmem. Sen seç bence.
Hmm. <clears throat> Buldum.
Ne buldun, konusu ne?
Güvenmiyor musun sen benim seçimlerime?
Güveniyorum. Ama yine de benim...
Başına geleceklerden haberdar olmak istiyorsun. Tipik Halil Fırat kontrolcülüğü.
Yo. Hiç de bile. Ben artık kontrol etmeyi falan bıraktım. Yani kader sana bir hayat sunuyor. O ne istiyorsa onu yaşıyorsun. Sana kalan da sadece o duruma tepki vermek. Konusunu anlatmayacak mısın filmin?
Tamam anlatayım. Yıllar önce tanışmış bir kız ve oğlan çocuğu var. Yıllar sonra tekrar bir araya geliyorlar. Kader onları tekrar birleştiriyor.
Tıpkı bizim hikayemiz gibi.
Beğenmediysen başka bir film seçeyim.
Yok, çok iyi, güzel konusu. İzleyelim bence.
Tamam. Başlattım.
Ama öyle olmaz ki. Göremezsin öyle.
Görüyorum, sorun değil.
Zeynep, inat etme işte. Boynun tutulacak, gel şuraya. Buradan izle. Boynun tutulur bak. Başlatıyorum.
Hı hı.
Ee, nasıl buldun filmi? Aa, duygulandın mı yoksa sen?
Ondan değil. Yani sabahtan beri filme bakıyoruz. Ekrana bakıyorum. Gözüm kalır.
E sen istedin film izlemeyi. Beğenmedin işte. Keşke sen seçseydin, ben dedim sana.
Yo, beğendim. Ama ben öyle ucu açık filmleri sevmiyorum. Ben belirsizliği sevmiyorum zaten. Net adamım ben. Biliyorsun.
Bence güzeldi. Bence filmin sonunun açık olması daha iyi. Hayatında sonu gelmeyen bir yolculuk olduğunu hatırlatıyor bana. Belki de önemli olan sonuç değil, yolculuğun kendisidir. Ha?
Ben yine de sonucunu bilmek isterim.
Peki, söyle o zaman. Sence sonu nasıl bitiyordu? Ya da sen nasıl bitmesini isterdin?
Yani bence kader birleştirmek istediklerini mutlaka birleştiriyor. Er ya da geç. Yani o iki aşık da günün sonunda kavuşmuşlardır bence.
Kavuşmak sabır ve kararlılık gerektirir bence. Onlarda bu azim var mıydı bilmiyorum.
Aşklarından şüphe etmedin ama değil mi?
Yok.
Aşk bir nevi engelleri yenme sanatı bence. Bir işin içinde aşk varsa azim de var demektir.
Doğru söylüyorsun aslında. O aşıklar er ya da geç kavuşmuştur mutlaka. Kader onları bekletmiş ve yıllar sonra yine denk getirmiş. İkinci bir şans gibi.
Kim bilir? Belki bu da bizim ikinci şansımızdır.
Bir ateşine bakalım. Düşmüş. O zaman ben gidebilirim artık.
Gitme. Yanımda kal. Artık sensiz olmak istemiyorum Zeynep.
Görüşürüz.
Bir dakika.
Ne oldu?
Ee, bu filmdeki aşıklar sahil kenarında buluştuklarında ne yiyorlardı hatırlıyor musun?
Tahinli çörek.
Ee, canım çok çekti. Ben iyileşiyorum galiba.
Evet, iştah iyileşme belirtisidir. Ama gece gece nereden bulacağız ki?
Hmm. Yani birlikte yapsak diyeceğim ama
Yeteri kadar iyileşmedim. Başka zaman. İyi geceler.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Bu gece aklımdaki birçok soru işaretini çözümlendirdin. Onun için. Artık yorganı çekebilir miyim üstüme kadar?
Çekebilirsin. Güzel dinlen.
İyi geceler. Biz ikinci bir şans.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.